Aksu Gayrimenkul olarak satılığa çıkarmış olduğunuz konut, iş yeri ve arsanızın satış sürecinin daha hızlı ve güvenli gerçekleşmesi adına sizlere hizmet vermek için her daim hazırız. Gayrimenkulün profesyonel fotoğraf, video ve drone çekimleri. Gayrimenkule özel ölçülerde hazırlanmış net okunabilen afiş ve branda ilanları. Tüm sosyal medya platformlarında ve emlak ilan sitelerinde gayrimenkulün dopingli ilanları. Yatırımcı portföyümüzde bulunan müşterilerimize gayrimenkulün ön sunumu. Anlaşmalı olduğumuz bankaların en uygun kredi faiz oranlarıyla alıcının satın alma karar sürecini daha cazip hale getirme. Satış işleminden önce hazırlanması gereken evrakların ilgili belediye ve tapu müdürlüklerinden temin edilmesi, satış dosyasının hazırlanması ve ilgili tapu müdürlüğünden randevu alınarak satış işlemlerine başlanması. Gelin bu süreci alanında uzman kadromuzla birlikte yürütüp en kısa sürede sonuçlandıralım. Sizlerle tanışıp detay konuları görüşmek üzere sizi ofisimizde ağırlamaktan mutluluk duyacağız.